Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden pazar, bir pazar sabahındayız. Göktuğ'u bugün işe yolladım. O yüzden böyle kendime nasıl bir kahvaltı hazırlayayım diye bakınırken simit tost yapmaya karar verdim. Ve bunu da tabii ki sizlerle paylaşmak istedim. Bugün gördüğünüz gibi soğuk bir pazar günü. O yüzden böyle sıkı sıkı giyindim. Şimdi buzluğa attığım daha önceden simit vardı. Eğer bunu yapmıyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Çünkü tost makinesine koyduğunuz zaman böyle bayağı taptaze ilk günkü gibi çıtır çıtır oluyor. Önce bunu tost makinesine açacağım. Sonra da içine hazırlayacağız. Ve de güzel simit tostumuzu yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi yumuşadı. Şimdi içini doldurmadan çok da kızarsın istemiyorum. İçini hazırlayalım. Sonra tekrar makineye koyacağız. Sucukları da bilerek makinede yapıyorum ki şöyle yağını biraz bıraksın. Simitleri de, adı simiti de sucukların yağının üzerinde pişireceğiz. Daha lezzetli olacak böylece. Evet, gelelim simitimizi hazırlamaya. Şöyle ikiye bölersek açması daha kolay olacak. Bayağı gördüğünüz gibi tamamen yarıyorum ben. Şöyle göstereyim.
Artık makinenin fişini çekeceğim. O makinenin kendi sıcaklığında kaşarlar hafif hafif erisin, kendini bıraksın. Ondan sonra alacağız. Evet, şimdi yerime gitmeden sizin için bir tadım yapacağım. Şöyle salatalık ve biber de koydum yanına. Eğer biberiniz varsa özellikle çok yakışıyor. İçine de koyabilirsiniz. Böyle taze taze de yiyebilirsiniz. Harika olmuş. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de benzer tarifler için de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Görüşürüz.